Bir yudum su iç. Perişan oldun ağlamaktan.
Ben şimdi Berçin'in yüzüne nasıl bakacağım?
Berçin'in hiçbir şeyden haberi yok. Duymadı seni.
Duyacak. Berçin de duyacak, herkes duyacak. Herkes duyacak Ozan. Ben insanların yüzüne nasıl bakacağım? Bu utancla nasıl yaşayacağım ya?
Aslım, bak bakayım bana bir. Bak. Senin üzülmeni gerektirecek bir şey yok. Bu senin suçun değil. Babanın suçu.
Efendim yenge. De. Nasıl? Yenge doğruyu söyle, annem iyi mi? Tamam, hangi hastane? Tamam. Tamam, ben geliyorum.
Ne oluyor ya?
Annemi hastaneye kaldırmışlar.
Yürü hastaneye gidiyoruz.
Hadi çabuk olun, çabuk.
Dayan Hediye. Dayan, yetiştik. Doktorun nesi var, iyi olacak değil mi?
Tamam, biz hallederiz. Siz burada bekleyin.
Yenge. Yenge annem nerede? Durumu nasıl? Konuşsana yenge.
Yavrum yoğun bakıma aldılar. Doktor bir şey söylemedi.
Nasıl ya? Kimse hiçbir şey demedi mi?
Deseler söylemez miyim ben sana kuzum?
Allah'ım ne olur anneme bir şey olmasın. Ben onsuz yaşayamam.
Aslım. Tamam, bir sakin olur musun? Durumu neymiş öğreniriz. Hastanedeyiz en azından.
Doktor.
Doktor hanım, annemin durumu nasıl?
Anneniz maalesef beyin kanaması geçirmiş.
Beyin kanaması mı?
Nasıl ya? Ne olacak peki? Annem iyileşecek mi? Kurtaracaksınız değil mi onu?
Hipertansiyona bağlı olduğundan şüpheleniyoruz. Tahliller tamamlanmadan bir şey söylemem hiç doğru olmaz.
İyileşecek ama değil mi? Atlatacak.
Şu anda bir şey söylemek için çok erken. Hafif bir şekilde de atlatabilir, durumu daha kötüye de gidebilir. Önümüzdeki yirmi dört saat çok önemli.
Yalvarırım kurtarın annemi. Ne olur. Ne olur yardım edin. Ben annemsiz yaşayamam.
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen siz de bize yardımcı olun. Sakin kalmaya çalışın. Tekrar geçmiş olsun.
Doktor hanım. Çok kısacık da olsa görebilir miyim annemi ne olur?
Peki ama çok kısa lütfen.
Sakin ol. Annen iyi olacak. İnanıyorum ben. Ben buradayım.
Anne. Sana ne oldu böyle? Yapma böyle anne. Hasta olma sen hiç. Aç gözlerini. Ne olur aç gözlerini anne. Beni bırakma anne. Sakın beni bırakma. <laughs> Ben sensiz yaşayamam.